Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün beraber çözeltiler ve çözünürlük konusuyla ilgili soru çözümü yapacağız. İlk sorumuz, bir kap var, ideal pistonlu bir kap. Gaz var, gördüğünüz gibi çözünmeye çalışmış. Yukarıdaki kapta X gazının bir kısmı suda çözünmüştür. Buna göre X gazının sudaki çözünürlüğünü artırmak için hangisi yapılmalıdır? Şimdi gazlar kendini tanımlayan basınç, hacim, sıcaklık değil mi arkadaşlar? Bu bilgiler var. Yani bunlardan da bir ilham alabilirsiniz. Demek ki gazların basıncı varsa baz, e, basınç aynı şekilde gazların çözünürlüğünü de etkiler. Sıcaklık o da etkiler. Dolayısıyla cins zaten apayrı bir çözünürlüğü etkileyen faktör. Ekstra katı ve sıvıda olmayan şey basınç arkadaşlar. Sıcaklık hepsinde ortak. Dolayısıyla kabın sıcaklığını artırırsam şayet gaz az çözünür. Burada ne kadar çözünür? Az çözünür arkadaşlar. Ben artırmak istiyorum. Dolayısıyla bu işime yaramadı. Piston serbest kalsın. Dokunmayacağım pistona. Kaba su eklersem, yani su eklemenin hiçbir esprisi yok. Su buraya gelecek. Gaz biraz daha onu ittirmiş olacak. Yukarı çıkacak. Piston sadece yer değiştirecek. Hacim büyümeyecek ama neticede aynı hacim biraz daha yukarıda yer alacak. Dolayısıyla e, hiçbir şey değiştirmedim. Basıncı değiştirmedim, sıcaklığı değiştirmedim, cinsi değiştirmedim. Dolayısıyla kaba su eklemenin ne yapmaz? Değiştirmez etkisi var. Piston serbestken kaba X gazı eklemek. Yani aynı gazdan eklediğim zaman gaz basınç yapacak ama piston serbest olduğu için piston yukarı çıkacak. E o zaman e, basınç değişmedi. O zaman bunu eklemenin de çözünürlüğe herhangi bir katkısı olmayacak. Pistonu aşağı itiyorum. Çok güzel. Basıncı arttırmış oluyorsunuz böyle yaparak. Sabitlediğiniz zaman da basınç artmış oluyor. E, basıncın artmış, artması çözünürlüğü arttırır. Dolayısıyla ya da artırır. Tek telim oluyor. Artırır sevgili arkadaşlar. Piston sabit olmak şartıyla kaba helyum ekliyoruz. Şimdi bu da basıncı arttırır. Ama P kap artar. P X ne olur? Değişmez. Yani X'in kısmi basıncı değişmez. Dolayısıyla X'in basıncının artması bizim için elzem, önemli. Dolayısıyla burada da değişmez diyoruz. Yani cevabımız ne oluyor arkadaşlar? Denizli seçeneği olmuş oluyor. Bir grafik verilmiş. Meşhur çözünürlük grafiğimiz. yüz gram sudaki miktarlar belirtilmiş. A var, belirtilmemiş. Yukarıdaki çözünürlük grafiği verilen X katısının yirmi derecedeki doksan gram doymuş çözeltisi. Hemen yirmiyi buldum. Şuradan çıkıyorum. yüz suyum olsaydı seksen de çözünen maddem olacaktı. yüz seksen çözeltim olacaktı. Ben de doksan varmış. O zaman oranla kardeşim. yüz seksen yarıya inmiş. Hepsini yarıya indir. O zaman kırka elliymiş miktarlar. Suyun elliymiş. kırk gram da çözünen X'in varmış. Diyor ki on dereceye soğutulduğunda on beş gram X'in çöktüğü biliniyormuş. Buna göre A değeri kaçtır? Yani şurayı bulacağız. Gelelim on dereceye. elli gram su çöker mi? Çökmez. Su niye çöksün? on beş gram X çöktüğüne göre ne oldu arkadaşlar? yirmi beş çözdü. Dolayısıyla yetmiş beşlik bir çözeltin oldu. Kaç derecede? on derecede. O zaman yüz ne çözer diye soruyorsun kendine. elli yirmi beş çözerse yüzde elliyi çözebilir. O zaman cevabımız D seçeneği oluyor arkadaşlar. Yani yüz gram sudaki çözünürlüğü neymiş? elli gram imiş on derecede. Evet, şimdiki sorumuz yine bir çözünürlük sorusu. Grafiğimiz verilmiş. Bu bir X katısına ait grafikmiş. Diyor ki yirmi derecede üç yüz gram saf su içerisinde doymuş bir çözelti hazırlamışız. on beş dereceye soğuttuğumuzda yüz beş gram katının çöktüğünü gözlüyoruz. Buna göre A ne olmalı? O zaman yirmi derecede üç yüz gram suyum var. A'da çözmüşüm. Yani üç yüz artı A'lık bir neyim var arkadaşlar? Çözeltim var. Gelmişim on beş dereceye. üç yüz gram suya hiçbir şey olmaz. Çökmedi. Ne kadar çözer? yüz yirmi çözer. Nereden biliyorum? yüz kırk çözerse üç yüz gramda yüz yirmi çözer. Burası da dört yüz yirmi olur. üç yüz artı A'dan dört yüz yirmiyi çıkardığımızda yüz beş gram çöküyorsa demek ki buna yüz beş ekleyelim. Ne olur? dört yüz yirmiye yüz beş ekleyince beş yüz yirmi beş. O zaman beş yüz yirmi beş dediğiniz şey üç yüz artı A imiş. O zaman üç yüz artı A beş yüz yirmi beş ise A dediğiniz sayı ne olmuş olacak arkadaşlar? üç yüz çıkarsak iki yüz yirmi beş. Şimdi bu tabii ki yani burada A dedik ama bu A ile karışmasın. Buna X diyelim isterseniz. Yani direkt bulduğumuz sonuç oymuş gibi olacak. Burada X'i bulduk biz. Yani ne kadar çözündüğünü bulduk. iki yüz yirmi beş gram çözünmüş. iki yüz yirmi beş gram çözünmüş ama üç yüz gram suda iki yüz yirmi beş. Yani yüzde ne kadar diye soracağız. üç yüzde iki yüz yirmi beş ise yüzde nedir? Çünkü o bizim A değeri. Yüzdeki çözünen. Dolayısıyla bu da bunun ne olmuş oluyor arkadaşlar? yetmiş beş mi oluyor? yetmiş beşmiş. Cevabımız da ne olur? C seçeneği olur. Buradaki tekrar düzeltme yapalım. Yani A dedik, yanlış oldu. Çünkü yüzde A, üç yüzde üç A. Yani buraya üç A da diyebilirdik. X eşittir üç A yani.
Olmuş oluyor. Dolayısıyla tekrar toparlayacak olursam burada üç yüz artı üç A var. Burada üç yüz gram suyum duruyor. yüz yirmi de ekliyorum, dört yüz yirmi. Şimdi üç yüz artı üç A dört yüz yirmiden yüz yirmi beş fazlaysa demek ki A dediğimiz değer bizim ne olmuş oluyor? iki yüz yirmi beşe eşit oluyor. üç A. üç A iki yüz yirmi beş ise bir tane A nedir? O da yetmiş beş. Öyle de yapabiliriz. Dolayısıyla çözünen madde miktarımız yüz gramda yetmiş beş imiş. X katının çöz-, X katısının çözünürlüğü endotermikmiş arkadaşlar. Buna göre hangileri X katısının çözünme hızını artırır? Şimdi bir katının çözünme hızı, yani çözünürlükten farklı olarak çözünme hızını böyle karıştırmak, toz haline getirmek değil mi? Etkiliyor. Sıcaklığı artırmak endotermik çözündüğü için arttırır. Dolayısıyla bu uyar. Hem hızı hem de çözünürlüğü. Yani çözünürlüğü de arttırmış olur. Bir taşla iki kuş. X katısını toz yapmak, yani toz şeker küp şeker hikayesi. Toz şeker daha hızlı çözünür. Bu da doğru ama çözünürlüğü değiştirmez. Sabit sıcaklıkta çözeltiyi karıştırmak. Karıştırmak süreyi hızlandırır. Beklerseniz o da yine çözünür. Dolayısıyla ama bu çözünürlüğü değiştirmez. Bu da çözünürlüğü değiştirmez. Çözücü ilave etmek, yani su koymak maddenin çözünme hızını ne yapar? Yani daha çok su koyarsanız daha hızlı çözmüş olur. Yani biraz daha e, tabiri caizse su miktarını eklemek olarak düşünelim. Dolayısıyla çözücü ilave etmek çözünürlüğü değiştirmez ama hızı arttırır. Temas yüzeyini arttırmak gibi düşünebilirsiniz burada. Ya katının temas yüzeyini arttıracaksınız ya da suyun temas yüzeyini arttıracaksınız. Çözücü ilave etmekle çözüm hızını arttırmış oluruz. Cevabımız da bu olur sevgili arkadaşlar. üç özdeş kapta eşit kütlelerde su bulunmaktaymış arkadaşlar. Bu kaplarda sırasıyla glikoz var, X var, Y var. Ne olduğunu bilmiyoruz. Şimdi glikoz eksi A derecede, diğerleri eksi iki A ve eksi dört A'da donuyorsa buna göre X ve Y hakkında tahminde bulunmamız gerekiyor. Şimdi unutmayınız, eşit kütlede su ve eşit molde mi koymuşlar? Evet. O zaman molalitedir bak, delta T K M I değil miydi arkadaşlar? O zaman K'lar zaten eşit. M'ler onlar da eşit. Molü de eşit. Kilo suyu da eşit. Yani su miktarı da eşit. O zaman bunların bir fonksiyonu yok olayda. Hepsinde aynı etken. İ sayısı kadar delta T değişecek. Şimdi glikoz için bu I sayısı bir olduğunda sonuç eksi A kadar donmayı düşürüyormuş.
O zaman X dediğimiz madde iki A'da donabilmesi için, eksi iki A olması için bunun I sayısının iki, eksi dört A olması için bunun da I sayısının dört olması lazım. Buradan bu çıkarımı yaptık. O zaman X ve Y aralarındaki ilişki nasıl olacak? X'ten iki iyon çıkacak, Y'den de dört iyon. Hadi çıkaralım. Bundan iki iyon çıkıyor, tutuyor. Bundan iki tane iyon değil, üç tane çıkıyor, olmuyor. Bundan üç tane çıkıyor. Bundan iki, bundan iki. Şu an üç seçeneğimiz var. Bunları eledik. Diğerlerine bakalım. dört iyon çıkacak olan arıyorum Y'den. Bundan iki iyon çıktığı için ne oldu? Maalesef yanlış. Bundan üç tane çıkıyor. Maalesef bu da yanlış. bir alüminyum üç nitrat olduğu için dört birim iyon çıkıyor. Yani aradığım seçeneği E'de buluyorum. Yani kimisi doğru kimisi yanlış. İkisinin aynı anda doğru olması gerekiyor ya arkadaşlar. O yüzden Edirne seçeneği. iki molal alüminyum klorür bileşiğinin kaynama noktasını yüz dört virgül on altı olarak vermişler. iki kilo su, yedi yüz yirmi gram şeker çözünmüş. Kaynama sıcaklığı kaçtır diye soruyor bize. Şimdi burada kaynama sabitini vermemiş ama burada bir bilgi vermiş, oradan yararlanacağım. Şimdi bu madde için konuşuyorum. Delta T'si yüz dört virgül on altıya arkadaşlar dört virgül on altı diyorum. yüzden fazla olacağı için. dört virgül on altı derece eşittir. iki molal çarpı iyon sayısı ne efendim? üç, bir daha dört. iki çarpı dört sekiz birim. Bir de K gibi bir sabit sayımız var. Bu diğerinde de geçerli. Yani sekiz birim eşittir dört virgül on altıya tekabül ediyor. sekiz K bu. Peki bu arkadaşın K'sını bulalım. Ee, delta T'sini bilmiyorum. K'sı K. Molalitesi iki kilo suda bunu çözmüşüm. Şimdi hemen bunun molünü hesaplamam lazım. Madem bir molü yüz seksen gram, o zaman bu dört mol. üç yüz altmış, yedi yüz yirmi. Dolayısıyla dört bölü ikiden molalitesi bu. İyon sayısı ne? O da bir arkadaşlar. Şeker olduğu için. Dolayısıyla buranın sonucu iki K mı çıktı? Şimdi sekiz K dört on altı ise iki K bunun dörtte biri. Yani dört virgül on altının dörtte birini arıyorum. O da ne oluyor arkadaşlar? bir virgül sıfır dört. Burada başka da tutan var mı? Yok. O zaman yüz bir virgül dört. Yani delta T'si buradan bir virgül sıfır dört çıkıyor. Ne yapıyorsunuz? Diyorsunuz ki sekiz K'da dört virgül on altı ise iki K'da bir virgül sıfır dört. Yani bunun dörtte biridir. Ondan dolayı. bir sıfır dört suyun kaynaması olan yüz dereceye ekleneceği için sonuç yüz bir virgül sıfır dört çıkacaktır arkadaşlar. Yani C seçeneği. Gelelim bir diğer soruya.
Bu soruda bu arada hani hocam ben sıfır elli iki kaynama sabitini biliyorum. Onunla da yaparım diyebilirsiniz. Hani burada neticede bunu kendisine göre de vermiş olabilir. Yani bilemezsiniz. O yüzden ama burada onunla da oluyor tabii ki. sıfır elli iki ile de çıkıyor cevap. Fakat burada zaten verdiği ipucundan biz K dediğimiz sabitin ikisinde de aynı olduğu için bir anlamı yok. Aynı sayı. Ona göre oranladık arkadaşlar. Yukarıda verilen maddelerin aynı ortamda buhar basınçlarının büyükten küçüğe doğru sıralaması hangi şıkta doğru verilmiştir diyor. Şimdi sevgili arkadaşlar, buhar basıncıyla şöyle meşhur bilgimizi yazalım. Kaynama noktası ters orantılıdır. Kimin kaynama noktası büyükse onun buhar basıncı ters küçüktür. O zaman biz kaynama noktalarına bir bakalım. Çünkü bu verdiği derişimler kaynama noktasını kıyaslamamda kullanabilirim. Hepsi aynı ortamdamış. Dış basınçlar vesaire de aynı. O da etken çünkü. Şimdi arkadaşlar üç molar bir iyon var. Hocam molalite vermemiş ama ya. Olsun. Kıyas yaparken molariteyi de kullanabilirsin. Molalite hesaplama direkt net şu derece diyebilmen için şart olan bir şey. Molarite kıyaslamada kullanabilirsin. Hepsi molarite. O zaman buradan üç çarpı bir. K yine sabit hepsinde. Burada iki çarpı molarit, molaritesi. İyon sayısı da iki çarpı K. Bu arkadaş İyon sayısı üç gördüğünüz gibi. Molaritesi bir çarpı üç ve K. Bu arkadaş direkt yüz derece. Niye? E çünkü saf su. O zaman bu ondan üç birim fazla. Bu ondan dört birim fazla. Bu ondan üç birim fazla. Yani bu söz gelimi üç A dersen buna. Buna dört A. Buna da üç A derecede kaynar diyorum. Şimdi bu yüz artı üç A'da kaynarken bu yüz artı dört A'da, bu da yüz artı üç A'da kaynıyor. Peki sevgili arkadaşlar. Kaynama noktası en büyük olan kim? üç. Buhar basıncı en küçük olan kim o zaman? üç. Buhar basıncı büyükse kaynama noktası ters orantılı küçük olacak. O zaman bir kere şampiyonumuz kim? Saf su. O zaman saf su bir numara olacak. Şunları eledik. Geldik en küçüğe. O da üç olacak. Zaten çıktı cevap. iki ile dörtte gördüğünüz gibi iyon sayısı aynı olduğu için, çözünen birim iyon derişimleri aynı olduğu için onlar da eşit olacak. O zaman buhar basınçları kıyaslamasında kaynama noktasıyla ters orantılı olduğunu unutmuyoruz. Kim yüksekte kaynıyorsa o az basınç yapıyordur arkadaşlar. Hiçbir şey katmamışlar saf. Onun buhar basıncı diğerlerinden sulu çözelti olduğu için daha fazla olacaktır diyoruz. Evet, her birinizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.